Selamların en güzel olan Allah'ın selamıyla size selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bangladeş'ten tüm Türkiye'ye selam olsun. UHVED Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak siz değerli hayırseverlerimizin destekleriyle temiz siyaset Müslüman kardeşlerimize temiz olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşlikleri gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Kuyuyu açmamıza destekli olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Dangapara bölgesi Yasiri köyündeyiz. El - Bais su kuyusu hayratını açıyoruz. Elif Ergin, Mayrem Ziyani, Samir Aliyev, Kübra Oğuz, Merhum Sadrettin Tiftik, Mihrap Kaymak, Kuşçu ailesi, Arslan Türk ailesi, Aslan ailesi, Kübra Bilal, Hacı Ali Güleryüz, Hacı Bedriye Güleryüz, Nafiye Ertaş, Nur Baş, Ercan Baş, Halis Baş, Mevlüt Deniz, Hayırsever, Derya Aslan, Leman Milezim Kızı, Pakize Varol, Yunus Varol, Osman Varol, Rukiye Şener, Hamit Şener, Eşref Karacan, İhsan Gülsüm Söğüt, Seda Döndü Karaca, Songül Postallı, Hatice Canyurt, Ebrar Sütçü, Ramiz Büyüktaş, Pakize Büyüktaş, Refik Çam, Adile Çam, Hamiyet Büyüktaş, Selahattin Büyüktaş, Sadiye Başaran, Roza Güliyeva, Emine Özdemir, Haluk Perk, Hülya Selim, Nilüfer Aydan Gül, Tayle, Merhum Ahmet Oğuz, Merhum Mesut Oğuz, Ayten Oğuz, Salih Duman, Aras Duman, Zeynep Ada Duman, Sayime Yalçın, Gamze Yalçın Şahin, Burhan Bıçak, Merhum Mustafa Şahin, Ayşe Bozkurt, Ömer Su İçmez, Firdevs Su İçmez, Filiz Arkay, Mehmet Alioğlu, Emira Alioğlu, Ali İzzet Alioğlu, Selahattin Alioğlu, Gizem Alioğlu, Rüveyda Karacan, Nezahat Şahin, Merhume Zemhanur Çam, Volkan Öğüt Hayırsever, Bu kuyuyu da beraber sadaka-i cariyeniz olup taşsın. Allah hayır ve hasenatlarınızı kabul etsin inşallah. Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Rahmanirrahim.
Amin.
Maliki yevmiddin.
Amin.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Amin. জোরে বলো।
İhdinas sıratal müstakim.
Amin.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim.
Amin.
Gayril mağdubi aleyhim.
Amin.
Veleddallin.
Amin.
Teşekkürler. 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 Teşekkürler.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.